Evet arkadaşlar, şu anda size bir açıklama yapacağım. Bu dediğim gibi zaten arkadaşlar açıklama videosu. Bu zaten itibaren arkadaşlar, bakın ben karışık videolar atıyorum her gün. Her gün değil de her saat neredeyse video geliyor. Bıktım. Artık video konusu bulamıyorum arkadaşlar. Zorlanıyorum. Bakın 2 gündür video atmadım. Her aklıma geldiğim videoyu yazdım. Şu an arkadaşlar her gün bir video. Her gün bir. Ya, her gün bir olmasa olmayabilir de. Sabah akşam. Her gün sabah akşam video arkadaşlar. Sabah saat 10'da 12'de gelebilir. 12.30. 12.30'da sabah video gelebilir. Sonra akşam da 9.30'a karşı, yok 8'de gelir. 8'de veya 7.30'da o karşı videolar geliyor arkadaşlar. Takipte kalın. Bekleyin beni, videolar geliyor. Düzenli böyle hangi videoyu izleyeceğinizi şaşırıyorsunuz. Öyle bir güzel olmuyor biliyorum. Sabah akşam. Sabah izleyin, sonra akşam gelen videoyu izleyin arkadaşlar. Görüşürüz.